Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Godzilla'nın God of Destruction moduna devam ediyoruz ve video dışındayken gördüğünüz gibi Burning Godzilla ve Godzilla iki bin on dördü açtım. Onun hemen klibini şu an koyuyorum. İzlediğiniz ikisini de yendim. Bugün Burning Godzilla ile oynayacağız. Neden? Burning Godzilla ile... Ya geç geç ben video dışında oynamıştım. Burning Godzilla ile oyunu bitirirsek finalde Destoroyah geliyor ve Destoroyah'ı açacağız.
エリア内の反応、ゴジラです。
Yani bu arada Japonya'ya çevirdim. Japonca'ya çevirdim şeyin dublajı.
対応する攻撃フェーズへ移行してください。
Oğlum özledim Japoncayı. Hatta dur biraz şu voice line'ı biraz arttıralım. Müziği arttır, S F X'i arttır, bunları arttır. Tamam. Yani Destoroyah'ı açacağız. Bu God of Destruction modunu bitirdiğimizde Burning Godzilla ile ve oğlum benim en sevdiğim Godzilla dizaynı bu arada Burning Godzilla tarzı ya.
開始してください。
Abi çok iyi yapmışlar ya. Ama bu adam bu filmde biraz acı şeyler yaşıyor. Spoiler vermeyeceğim de. Ah be Godzilla be, yedirtmeyiz oğlum seni, yedirtmeyiz. Bir önden bakalım kendimize kapak fotoğrafı. Aa, zaten kapak fotoğrafını ben video önceden aldım.
攻 撃を開始してください。
O yüzden sıkıntı yok.
だい に部隊、攻撃を開始してくだ さい。
Ben bu arada kontrollerini biliyorum Burning Godzilla'nın, o yüzden hiç Unidentified Signal'a gerek yok yani.
正体不明の反応を確認。何か来ます。
Biz direkt kendimiz yenelim burayı.
推定 到達時間はさんじゅうびょうです。
Bu arada yüz metreye erişmemiz lazım final modunu açmak için.
このまま では 終わってしまいます。
O yüzden hemen yüz metreye yardırmamız lazım. İlk bölümde tabii bir şeyler yapamıyoruz da ikinci bölümde uçacağız.
ジェ ネレーターの起 動正常に働 いています。
Üçüncü bölümde altmış metreye geçmemiz lazım. altmış beş metre olmamız lazım hatta.
当エ リアのジェネレ ーターはすべて破壊されました。
Ben Mothra Larva ile bitirdim. İşte Burning Godzilla gördüğünüz o klipleri. Orada yüz metreye geçtik ama o Defend'teydi. Defend'de daha çok boyun artıyor çünkü kurtarırken oyun otomatik veriyor. Easy'den gideceğiz, tamam mı? Easy'den gidiyoruz. Ne de olsa Destroy'ı açmaya çalışıyoruz abi. Easy'den gideceğiz. Burning Godzilla'da da oyunu bitirmiş olacağız. Her türlü kazanacağız abi. Çok iyi. Bir tek Jet Jaguar kaldı yalnız açılmamış ya.
ジーフォース各部隊へ通達。
Bir de şey Destroyah'ta.
作戦開始してください。
Bir de Destroyah'ı alacağız. Jet Jaguar inşallah gelir ya, ne bileyim. Benim klasik. En uzaktakinden başlıyorum ki en son boyu kasalım.
Lan acaba dur şey yapalım ya. Alttakinden gidelim sonra easy'ye geçelim ya. Tamam dur. Alt, o alttaki bölümden daha çok boy kasılıyor çünkü. Ben ona geçeceğim abi. Resim progress. Tamam abi. Taktik budur bak. Taktik budur. Tamam hard. Hard da çok hard değil zaten. İlk bölümler ya.
エリア 内の 反応、ゴジラです。
Abi tipe bak, adam yanıyor ya. Gojira des.
G フォース、各部隊へ追突。
G-Force'u.
作戦開始して。
Abi ben Japonca öğreneyim ya. Vallahi bir Japonca öğrenesim var ya. Ya ne yapacaksın İngilizceye? Git Japonca öğren. Abi çok iyi olur yalnız ha. Abi ben bunu bir düşüneyim. Ben bunu bir düşüneyim. Bak burada kendimi patlatacağım. Şimdi çok kötü espriler yapmaya gerek yok. O yüzden sadece kendimi patlatacağım deyip geçiyorum. Japonca dublajı daha iyiymiş lan yalnız. Neden acaba? Baksana adam içten bağırıyor. Abi elli iki metre olduk bile, tamam devam devam. Devam. Nasıl ya?
トーチカ、機能停止しました。
Dokçta. Ne dedi oğlum? Japoncam yok da arkadaşlar, yanlış çevirebilirim arada.
攻撃を開始してください。
Hiçbir şey patlatamadık mı lan? Ulan ben yakınızdır şu depolara diye düşünmüştüm ya. Allah. Ne oldu oğlum? Neyse Fury'miz devam ediyorsa ben buradan yardırırım. Yardırırım. Gönder bak şimdi boy nasıl artacak bir anda. Bak bak bak. Of oğlum. elli dört metre olduk lan. elli dördü de geçiyoruz. Çok iyi. Fury'miz artıyor. Fury'miz. Nick Fury'miz artıyor. Su, su şişesine de gidelim. Stationary Gun'a. Abi ben oğlum özlemişim. Ben dedim ben özlemişim abi Burning Godzilla ile oynamayı.
機能停止 しました。
Oynamayalı bayağı oldu çünkü save'ler yanmadan önce oynamıştım en son. Zaten aldım. Bütün kaijuları açtıktan sonra save yanmıştı. Sonra da zaten save yanınca seriye başladım.
ジェネレーター、出力低下。
Hop. Generator is losing power. Disaster level'ın ağzına sıçacağız bu bölümde var ya. Bu bölümde full boy kasma odaklı, yakıp yıkma odaklı oynayacağız. Bu şeyde Ark'ta daha doğrusu.
一機破壊されました。
Hani şeyde. E, Burning Godzilla Ark'ı. Birkaç bölüm gidecek tabii yani. Tek bölümde bitirmemizin imkanı yok. Ark diyelim, o Ark demek daha mantıklı olur.
未確認の生体反応確認。
Unidentified creature.
何か来ます。
Ben şu kadının sesini biraz daha arttıracağım ki duyalım ne dediğini. Japonca pratiği. Şak, dalga geçiyor.
推 定到達時間はろくじゅうびょうです。
Oo. Geliyormuş abi. altmış metre olalım da.
攻撃を開始してください。
Abi Japonca geçince böyle bir çok e, hanımefendi konuşmuyor mu? Çok böyle lütfen geçin gibi falan konuşuyor. İngilizce geçince geçin lan gibi oluyor biraz.
Hadi yık lan şunu artık. Heh be tamam.
機 能停止しました。
İttirdim artık, o kadar yıkılmıyor ki. Abi şuradaki şeyleri yıkalım. Fury'mizi devam etsin. O altmış metreyi gördük. Tamam. altmış beş metreyi göreceğiz. altmış beş metreye yaklaşmamız yeterli. O hesaplamalarla tutuyor. on beş metre büyümüş olacağız yalnız öyle olursa. Çok iyi. Oğlum Destroyer'la Godzilla'nın kapıştığı film güzel baya ya. Seviyorum. Patlatır mıyız lan şimdi? Oh patlattım, çok iyi. Kaiju geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaiju, ben bu arada yatarak oynuyorum şu an. Artık sandalyede yok. Sandalye yok artık. Yatarak oynayış. Yazlıktayım da salona çektim PlayStation'ı. Öyle daha rahat oluyor. Ve daha rahat. elli Fury yaptık yalnız. elli Fury de yani. Boru mu lan? Ben şunları da patlatayım yoldayken. Şu arabaları patlat. Tamam. Abi. Batra git oğlum. Batra git oğlum. Abi. Fury'm gitmesin. Fury'm gitti. Fury'm gitti. Neyse altmış beş metre olduk zaten ya. Lan zaten yüzde on yedisi kalmış oğlum. Ben daha neye kasıyorum? Neyse Batra'dan önce şu binaları yıkalım da sonra Batra'yla ilgilenelim. Jeneratörü yıkınca zaten altmış dört buçuk metre falan olacağız. O yüzden garanti altmış beş falan gördük. Yaklaştık en azından. Batra bir gider misin? Batra kimse seninle ilgilenmiyor şu an. Kendi kendine takılıyorsun orada. <laughs> Arka görmeden dövüyorum oğlum adamı. Ya Batra bak. Çok kaşınıyorsun ya bak.
攻撃を開始してください。
La, oğlum. Bak. Bak Batra. Bak bak Batra bak. İlle şimdi bak. Atağa kalkıyorum lan. Geliyorum lan. Yanan Godzilla. Gel lan buraya. Patlar oğlum bu adam. Filminde yani patlayacak diyorlar abi. Boru mu lan? Çekil lan buradan. elli beş metresin. Ben burada altmış beş metreyim. Büyüklere saygı lan biraz. Of! Oğlum bunun yalnız daha güçlüsü, daha güçlü lan bunun Atomic Breath'i. Unutmuşum lan ben bunun Atomic Breath'ini. Bak şimdi geberdin oğlum sen. Geberdin. Ya al bak bak nasıl bak nasıl yeneceğim şimdi. Of oğlum çok çok tatmin edici patlıyor ya. Çok iyi. Final Wars müziği çalsa arkada çok iyi olur. Keşke ekleselermiş Final Wars müziğini ya. Bir de sütçü var arkada arkadaşlar. Kes, kesin yani. Klasik geliyordur ses. Her videomuzda ya sucu gelir, ya sütçü gelir, ya manav gelir, ya dondurmacı gelir. İlle biri gelir. Bakalım. Oha. Jeneratörü şey yaptı yani. Boyumuz daha uzun olsaydı jeneratörün canını da indirirdi baya.
Yalnız altmış beş metre olduk lan. Baya baya yani Destruction rate'e bak. Bütün haritayı komple patlattık lan. Destruction rate yüzde yüz.
当エリアのジ ェネレーターは 全て破壊されま した。
Abi çok çok güzel patlıyor ya. Atarmashita. Arigato. Ben de arkadaşlar Japonca konuşuyorum videoda artık. on üç metre uzamışız. E, tabii ki de bundan gideceğiz. Tabii ki de bundan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Oğlum adam yanıyor ya.
エリア 内の反応、ゴジラです。
Gojira desu.
総員、対応する攻撃フェーズへ移行してください。
Soin. Neyse abi. Kadın taklit etmeyeyim. Geç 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 geç. Hadi lan.
強 力な反応です。
Başlayamadık ya. O strong one diyor. Yani hayvan gibi bir şey gelecek.
推定到達時間 はろくじゅうびょうです。
Eşek kadar bir şey gelecek. yüz metre falan gelecek. Olsun, biz yüz metrelik olanı da indiririz. Sıkıntı yok yani. İki tane fil var zaten, salla. Tamam. altmış beş metreyi görelim ya. Şöyle. Of oğlum, bu adam aynı ben ya. Biri gene bağırıyor kulağa. Gel gel gel. Uş. Abi çok rahatlatıcı ya. Patlat abi. altmış beş metreyi gördük. yüz metreyi garanti görmemiz lazım. O zorunlu. Şöyle dur. Eh. Şu jeneratörü de ben bir indireyim bakayım.
正体 不明の反応。
An identified signal image coming in now.
姿を現します。ジェネレーター、出力低下。
Generator. Abi ben kendimi öldüreceğim bu arada bu Strong One'a ya.
だいろ く部隊、攻 撃を開始してください。
yüz metre zaten. Buna öldükten sonra Strong One olmuyor. Daha güçsüz hali geliyor. O yüzden öldüreceğim kendimi. Bu videoda kendimi bunu öldürteyim. Bir sonraki videoda rahat rahat kapışalım.
攻 撃を開始して ください。
Baksana ben altmış beş metreye, adam yüz metre. Zaten bir kere kaybedince sana kolay halini geri götürüyor oyun. O yüzden direkt beni öldürsün Mechagodzilla. Gel lan buraya. Ya gelsene oğlum, nereye gidiyorsun? Oğlum adam yüz metre, altmış beş metrelik benden korkuyor. Hadi. Hadi hızlı. Ben de su alayım kendim o sırada. O beni dövsün. O beni döverken ben su içeyim. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ne oluyor lan? Yüklenemiyor. Ha, nasıl yüklenemiyor? Bildirim geldi de sizde gözükmemiştir büyük ihtimal. Yenemedi mi lan bu beni hala? Ben su dolduruyorum kendime mutfakta.
だいなな部隊、攻 撃を開始し てく ださい。
Oha, hala mı yenemedi lan beni bu? Nasıl? Hala yenemiyor mu lan bu beni?
Oğlum beni yensene artık sen ya. Ya hadi yensene. Kaşınıyorum hakikaten kaşınıyor. Hadi heh sonunda tamam. Hadi. Temperature'ınla dal hadi. Hadi. Abi adama zorla öldürtüyoruz kendimizi ya. Heh be tamam. O zaman bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oğlum dudağım şey oldu ya.